Merhaba. Bugün sizinle herkesin aklında olan bir soruya yanıt arayacağız. Uçaklar gerçekten güvenli mi? Dünyada her yıl milyonlarca uçuş yapılıyor ama arada bir uçak kazası haberi duyduğumuzda hepimiz aynı şeyi düşünüyoruz. Acaba uçak yolculuğu gerçekten güvenli mi? Bu videoda uçakların güvenlik standartlarını, uçak kazalarının nedenlerini ve özellikle son zamanlarda neden kazaların arttığını detaylıca konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. Uçakların güvenliği nasıl sağlanıyor? Uçak tasarımı ve üretimi. Uçaklar en küçük vidasından kanat yapısına kadar inanılmaz titizlikle tasarlanır. Her parça yıllarca süren testlerden geçer. Uçak tasarımcıları en kötü senaryoları göz önüne alarak çalışır. Örneğin uçak motorları tek bir motor arızalasa bile güvenli şekilde uçabilecek şekilde tasarlanmıştır. Boeing ve Airbus gibi şirketler her model için binlerce saatlik test uçuşu yapar. Bu testler uçakların aşırı rüzgar, türbülans ve buzlanma gibi zorlu koşullarda nasıl performans gösterdiğini ölçer. Pilot eğitimi. Pilotlar uçakları kullanmaya başlamadan önce yıllarca eğitim alır. Simülatörlerde saatlerce pratik yaparlar ve her türlü acil duruma hazırlıklı olurlar. Pilotluk dünyanın en zor mesleklerinden biridir. Çünkü her karar yüzlerce insanın hayatını etkiler. Uluslararası Havacılık Standartları, Uluslararası Sivil Havacılık Örgütü, I C A O gibi kuruluşlar tüm dünya çapında geçerli olan kurallar koyar. Bu kurallar bakım prosedürlerinden pilot eğitimine kadar her şeyi kapsar. Uçaklar düzenli olarak denetlenir ve en ufak bir arıza bile giderilmeden uçmasına izin verilmez. İstatistikler. Uçak yolculuğu diğer ulaşım araçlarına kıyasla çok daha güvenlidir. Örneğin karayolu kazalarında her yıl milyonlarca insan hayatını kaybederken uçak kazalarındaki ölüm oranı son derece düşüktür. A B D'de yapılan bir araştırmaya göre uçakla seyahat eden bir kişinin kaza yapma ihtimali on bir milyonda birdir. Uçak kazalarının nedenleri. Uçak kazaları nadir olsa da tamamen imkansız değildir. Peki bu kazalar neden olur? Gelin ana nedenlere bakalım. İnsan hataları. Pilotaj hataları uçak kazalarının en büyük nedenlerinden biridir. İster bir yanlış karar olsun, isterse stres altında yapılan bir hata, insan faktörü her zaman bir risk oluşturur. Örneğin bin dokuz yüz yetmiş yedide Tenerife'de iki uçağın çarpışması sonucu beş yüz seksen üç kişi hayatını kaybetti. Bu kazanın ana nedeni pilotların birbirini yanlış anlamasıydı. Teknik arızalar. Her ne kadar uçaklar güvenilir olsa da mekanik sistemlerde bazen arızalar meydana gelebilir. Örneğin Boeing yedi yirmi yedi MAX modelinde yaşanan yazılım hataları iki bin on sekiz ve iki bin on dokuzda iki büyük kazaya yol açtı. Hava koşulları, şiddetli fırtına, türbülans, buzlanma gibi hava koşulları uçuşları zorlaştırabilir. Ancak unutmayın, modern uçaklar ve radar sistemleri bu riskleri en aza indirmek için tasarlanmıştır. Bakım eksiklikleri. Bazı havayolu şirketleri maliyetleri düşürmek için uçakların bakımını ihmal edebiliyor. Bu da kazalara neden olabiliyor. Son zamanlarda uçak kazalarının artış nedenleri pandemi sonrası değişimler. Pandemi döneminde havayolu şirketleri masrafları azaltmak için binlerce personeli işten çıkardı. Şimdi ise hava trafiği normalden daha yoğun ancak tecrübeli çalışan sayısı azaldı. Bu durum operasyonel sorunlara yol açıyor. Teknik sorunlar. Pandemi sırasında uçakların uzun süre yerde bekletilmesi bazı sistemlerde arızalara yol açtı. Uzun süre kullanılmayan motorlar veya hidrolik sistemler daha fazla sorun çıkarabiliyor. İklim değişikliği. İklim değişikliği nedeniyle artan türbülans olayları da uçuşları daha riskli hale getiriyor. Özellikle son yıllarda türbülans kaynaklı yaralanmaların sayısında artış görüldü. Uçak korkusunu yenmek için öneriler. Birçok insan uçmaktan korkuyor. Ancak bu korkunun üstesinden gelmek mümkün. İşte birkaç öneri, bilgi sahibi olun. Uçakların ne kadar güvenli olduğunu öğrenmek korkularınızı hafifletebilir. Bu videodaki bilgiler bu konuda size yardımcı olabilir. Rahatlatıcı aktiviteler deneyin. Uçuş sırasında kendinizi rahatlatacak şeyler yapın. Örneğin müzik dinlemek veya kitap okumak. Destek alın. Profesyonel terapilere katılarak uçak korkusunu yenebilirsiniz. Havacılık güvenliği için yapılan çalışmalar, yapay zeka uçuş güvenliğini artırmak için kullanılıyor. Örneğin otomatik pilot sistemleri daha da geliştirilerek insan hatalarını minimuma indiriyor. Ayrıca elektrikli uçaklar ve çevre dostu teknolojiler gelecekte havacılığı daha güvenli hale getirebilir. Sonuç, uçaklar tüm modern teknolojilerle desteklenmiş en güvenli ulaşım araçlarından biridir. Fakat dikkat edilmesi gereken noktalar var. Umarım bu video uçaklar hakkındaki düşüncelerinizi biraz değiştirmiştir. Peki sizin uçuş deneyimleriniz nasıl? Yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.